CHP Genel Merkezi İmamoğlu'nu parça pinçik eder. Muharrem İnce'ye yaptıklarından beter ederler, çıkamaz. Aynı şeyi İmamoğlu Kılıçdaroğlu'na yapamaz. Bu parça parça etmeyi ya da parça pinçik etmeyi genel merkez karşısındaki herkese yapabiliyor. CHP Genel Merkezi Muharrem İnce'ye yaptı. Ya da sesini çıkarmadı en azından. Yapamaz. Şimdi bu bir başka açıdan bir kedinin kuyruğunu yakalaması için fırfır dönmesine benziyor. Şu demek. Efendim madem iki belediye başkanının oyları vardı, aday olsa Kemal Bey'den daha çok alacaktı. Hani çalıştılar, bakın doğru değilmiş diyorlar ya. Öbür tarafta şunu söyleyebilir. Ya biz olmasaydık 5 puan daha düşük alırdın. Bu aldığın oyu bize muhtaçsın diyebilir. Onun için kedinin kuyruğunu yakalamaya çalışması gibi böyle döner durur bu tartışma.
Çağlar.
Bir şey ekleyeyim.
Ama iki tane eşik var.
Ne o?
Yani Ekrem Bey'in şu an yani İmamoğlu'nun durumunu belirleyecek iki tane eşik var. Bunlardan bir tanesi CHP'nin kongresi. Seçim nedeniyle ertelediler. Yani Haziran'da yapmaları gereken kongreyi ertelediler ve yeni bir tarih belirlemeleri gerekiyor.
Ne zaman yapılacak?
Efendim?
2024 Mart'ından sonraya kalabilir mi kongre?
Seçim sonrasına kalacak deniliyor.
Ha, bravo.
Ha.
Aynen öyle Hulki abi. Tam onu diyecektim. Onu yerel seçim sonrasına bırakmak istiyor Kemal Bey.
Tabii. Önce İmamoğlu'nu tasfiye edip aday bile göstermeyerek
Yani yerel seçim öncesi yapmak istemiyor. Ha. İşte ikinci eşik de tam da o.
İmamoğlu'nu aday bile göstermeyerek
aday göstermezler. Mansur Yavaş da aday göstermezler Ankara'da.
Bakın kongreyi yapmazsa şöyle
o zaman İyi Parti kanadından devam edebilir mi yoluna İmamoğlu?
Ha, soru o.
kongreyi yapmaz ise bir kere Ekrem Bey'in burada bir gövde gösterisi yapma şansı ortadan kalkacak. İkinci eşik de İmamoğlu'nun yeniden İstanbul'a aday yapılıp yapılamaması meselesi. Şimdi bu iki pozisyon aslında onun durumunu netleştirecek. Şimdi ben öğrendiğim şeyi size söyleyeyim. Ekrem Bey doğrudan kendisi ben adayım ve Kılıçdaroğlu'nu devireceğim ya da yerine geleceğim demeyecek hiçbir zaman. Onun yerine şöyle bir taktik izliyorlar. İmamoğlu'nun kendine yakın haber siteleri, gazeteciler, popçular, sanatçılar, şarkıcılar bunlara söyletecek. Yani
Söylemeye de
Bir şey
bir kamuoyu
başladılar.
söyleyeceğim. Şu anda Nedim abi olsaydı Nedim Şener şöyle derdi.
oluşturma. Başladılar. Bravo, başladılar.
Neden böyle ortaya çıkıp mertçe yiğitçe ben bunu yapacağım, aday olacağım demiyorlar?
Yapmaz.
Yok.
Muhalif
Ham yaparlar onu.
Onu da kulaklarını
Şu anda onu...
kamuoyunu örgütlüyorlar.
çınlatmış olalım.
Ay, şu anda yaparsa onu ham yaparlar. Şu anda saha, zemin, seyirci, rüzgarın yönü bile onun lehine değil. Yani sahanın bütün şartları aleyhine. Yani genel merkezdeki klik hala güçlü, Kemal Bey hala yerinde duruyor. Deleke yapısı hala Kemal Bey'in lehine. Bir kamuoyu baskısıyla bunu çevirmeye çalışıyor. Ve bunu da işte gazeteciler tweet atıyor, programlarda tartışılıyor. İnternet sitesi her şeyini manşet yapıyor. Bakın önümde mesela az önce bir Fethi konuşması yapmış. Diyor ki bu ülkede değişim iradesi Efendim?
Ya işte bak onu da söylemedik. Melik, bu akşam İstanbul'un fethinin 570. yıl dönümü.
29 Mayıs.
Evet.
Evet.
Yani İstanbul'un fethi de kutlu olsun, onu da bir söyleyelim. Çok önemli bir tarih ve askeri olay, siyasi olay.
Kesinlikle.
Çağ kapatan, çağ açan.
Çağlar sen söyle. Çağlar olduğuna göre.
Çağı kapatan, çağı açan
Evet.
Evet,
Yani onu
bir
Çağlar Cilara.
bir kere kutlayalım fethi.
tarih.
Unuttuk onu.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet.
Buyurun Melik Bey.
Evet. Şimdi Fethi töreninde konuşmuş, diyor ki bu ülkedeki değişim iradesini sil baştan inşa etmek zorundayız. Umut ve cesaretle yürümeye devam edeceğiz. Size söz veriyorum. Her zaman doğru olduğuna inandığım için çıktığım bu yolda bir tane bile geri adım atmadan hep birlikte yürüyeceğiz diyor. O yolda daha hızlı koşacağım diyor. Şurası çok ilginç. Bu yola bir takım isim koyanlar olabilir. Öğrenilmiş çaresizlik gibi.
Ne koyanlar?
Ama benim defterimde bu asla yok.
Öğrenilmiş çaresizlik.
Önce ne koyanlar?
Bazı isim koyabilir.
Hayır.
Evet. Ama benim defterimde bu asla...
Yani
Yani ne diyor?
Yani diyor ki bu muhalefetin yenilmesi, bu anki tablo bir öğrenilmiş çaresizlik durumudur. Bunu ben ortadan kaldırabilirim, bertaraf edebilirim diyor.
Bu arada çok özür dilerim.
Oraya bütün yollar aynı yere çıkıyor Başak Hanım.
Sil baştan diyor.
Yol, yolculuk vesaire derken Ekrem İmamoğlu ile ilgili kitabı da hatırlatalım. Onun ismi geldi aklıma. Kahramanın Yolculuğu.
Ha.
Bütün yollar aynı yere çıkıyor ama.
Şimdi yeniden yola çıktı. İyi.
Beni aday yapmadınız, seçimi kaybettiniz diyor.
Şimdi yeniden yola revan oldu.
Ya bunların hepsi kahraman mı diyor?
Yeniden yola revan oldu. Şimdi Acet'in
Evet, Kahramanın Yolculuğu, yeni nesil siyasetin zaferi, Ekrem İmamoğlu'nun işte siyasi kariyeriyle ilgili Necati Özkan'ın kaleme aldığı kitap.
söylediği şey önemli.
Bunların hepsi siyaset ve toplum gösterdi ki bu sayılan muhalefettekilerin hepsi birer olsa olsa anti kahraman olur.
Evet.
Anti kahraman. Yani kahraman olsalar seçimi kazanırlardı. Yani siyasal kahramanlık odur. Eline kılıç alıp atın üstüne binecek hali yok bu çağda. Ama siyasal kahramanlık seçim kazanmaktır. Tek kahraman var işte Erdoğan, aldı oyları, yoluna devam ediyor Cumhurbaşkanı olarak.
Peki. Melik Bey?
Tamamladık mı?
Evet ya burada şöyle burada Acet'in söylediği şey önemli. Şimdi bu altılı masada gerçekten tek başına miting yapan bir tek yani Kemal Bey'in dışında Ekrem İmamoğlu oldu. Ve çok da miting yaptı. Özellikle ikinci turda İstanbul'da bazı günler 3 tane miting yaptı, ilçe mitingleri. Ve o mitinglerde de hakikaten show must go on. Yani tamamen böyle kendi şovunu yaptı. Bu aynı zamanda hani bir şeydi, bir tabanı yoklama meselesiydi. Öyle anlıyorum ki hem bugün çektiği video hem akşam yaptığı konuşma ve hem de ona yakın gazetecilerin, sevgili Çağlar da yakın takip ediyor. Ona yakın olan gazeteciler peş peşe tweet atmaya başladı dünden beri.
Evet.
Bir tanesi de BD Başkanı Tanju Özcan.
Özcan.
Mutlaka İmamoğlu genel başkan olmalı diye tweet attı. Şimdi dolayısıyla burada şey test etti demek ki Ekrem Bey. O yani tabanda bir teveccüh göreceğini, bir kabul göreceğini ve bununla birlikte bir rüzgar yakalayacağına inandığı için şu anda bir altlık yapıyor. Ama tekrar ediyorum, kendisi direkt çok böyle hani anormal bir şey olmazsa direkt çıkıp ya ben aday olacağım ve Kılıçdaroğlu'nu devireceğim gibi, Muharrem İnce gibi bir şey beklemeyin. Bir kamuoyu baskısı, bir kamuoyu rüzgarıyla acaba önce Sayın Kılıçdaroğlu'nu ikna edebilir miyim diye deneyecek. Yani Kemal Bey kendi yerini bırakır mı, ikna olur mu, önce onu deneyecek. Çarpışma Big Bang sonra. Big Bang sonraki aşama. Yani ilk aşama Kemal Bey'i ikna üzerine kurulu. Ama dediğim gibi iki tane handikapı var.
CHP.
Ciddi handikap. Bunlardan bir tanesi kongre yerel seçim sonrasına kalırsa o onun için handikap. İkincisi de Hulki abinin dediği gibi eğer aday gösterilemezse o iki tane çok böyle temel açmazı var Ekrem Bey'in. Ha, bunu nasıl aşar bilmiyorum. Mesela ilk turdan sonra sevgili Çağlar'ın kulağı o anlamda daha delik. İstanbul'da ve muhaliflere daha çok görüşüyor. Mesela birçok iş dünyasından grup grup toplantılar yapıyor Ekrem Bey.
İmamoğlu.
İmamoğlu, evet.
Yani evet, Ekrem İmamoğlu tabii tabii yani ve onlardan da bir olur aldığı söyleniyor. Şimdi ama bunların Kemal Bey'i değiştirme...
Olur aldığı söyleniyor.
Tabii. Tabii. Ama bu Kemal Bey'i değiştirmeye güçleri yetecek mi? Onun cevabı yok. Onu bilmiyorum. Gerçekten ben de bilmiyorum.
Orada işler,
Yani çünkü Kemal Bey parti içinde güçlü.
yani CHP'de işler öyle hani çok kolay ilerlemiyor.
Yani onu...
Muharrem İnce'ye imza verenlerin akıbeti ne oldu? Hepimiz biliyoruz. Tamamı tasfiye edildi.
Aynen öyle.
Ama çok özür dilerim.
Şimdi
Kesinlikle.
Kurultay için diyorsun değil mi?
Muharrem İnce'nin bir saniye.
evet.
Muharrem İnce'nin konumuyla Ekrem İmamoğlu'nun konumu, yapısı, işte Olur aldığı çevreler vesaire biraz daha farklı mı acaba?
Şöyle kongre meselesi, yani teknik olarak CHP'de bir genel başkanı devirerek partinin başına geçme teknik olarak çok zor.
İki profil.
Yani imkansız demeyelim ama Melik Yiğiter'in söylediği önemli.
Çok imkanlı bir örnek vereyim.
Şimdi
Aa, çok imkanlı.
CHP'de Ecevit İsmet İnönü'yü devirdi.
<clears throat> ama şimdi ben sadece Muharrem İnce olayından tabii.
Ondan da zor. Doğru söylüyor Çağlar.
Muharrem İnce olayından sadece bir örnek vereceğim. 2018'de Muharrem İnce bu imza meselesiyle ilgili gazeteci Saygı Öztürk'e bir açıklama yapıyor. Hafızamda vardı, tam cümlelerini vereceğim çünkü önemli bir konu. Diyor ki, olağanüstü kurultay için en yüksek imzayı 548 ile MHP'de Meral Akşener toplamıştı benden önce. Ama bizim topladığımız imza sayısı 600'ün üzerinde. Üstelik baskı, tehdit ve başka şeyler de var diyor Muharrem İnce. Belediyelerin kurultay üyeleriyle doğrudan ilgisi var iddiasını ortaya atıyor o tarihlerde. İşe alırız, partiye bina alırız, ihale veririz teklifleri havalarda uçuşuyor diyor. CHP'deki delege yapısını anlatıyor. Yani bunu CHP'yi en iyi bilen insan anlatıyor. Devamında da şöyle diyor, bir örnek veriyor. Eskişehir'de parti delegemiz Betül Duman baskılar yüzünden partiden istifa etti. Delege Kemal Yavuz'un son 10 gün içinde bir yakını Odunpazarı Belediyesi'nde işe girdi mi? Partide olanları anlatsam yöneticiler insan içine çıkamazlar. Bunları partiyi yıpratmak için söylemiyorum diyor. Şimdi bütün bunlar bir işaret gösteriyor bize. Cumhuriyet Halk Partisi'nde mevcut delege yapısıyla bir genel başkanı devirmek imkansız demiyoruz ama çok çok zor.
Peki ama burada Muharrem İnce ile Ekrem İmamoğlu'nun durumunda farklılıklar yok mu?
Farklılık şu, Muharrem'in
Şimdi Muharrem İnce seçimden sonra tepki çekmişti malumunuz, işte niye çıkıp açıklama yapmadı vesaire diye. Böyle bir süreçte ilerlenen bir aslında o kongre görüldü, yaşandı. Evet, delege meselesi öyle ama şu anda Kılıçdaroğlu'na istifa diyen, İmamoğlu'na daha belki destek verebilecek nitelikte olan, medyası da destek verebilecek nitelikte olan bir en azından konuşan,
ama son
Yok.
ifade eden bir kesim var.
Çağlar Bey'in analizi doğru.
kararı delege verecek.
Yani orada delege yapısı, şu anki delege yapısı her durumda Kılıçdaroğlu'nun lehine.
Bir de ben size bir ayrıntı vereyim.
Kim olursa olsun, yani İmamoğlu da olsa kolay değil orada Kılıçdaroğlu'nun yenmesi.
Şöyle bir ayrıntı var. Sayın Kılıçdaroğlu kongreyi yerel seçimlerin sonrasına ertelemek istemesinin arkasında şu yatıyor. Benim gördüğüm tablo. Listeleri kendi yapmak istiyor.
Şimdi o delegenin desteğini nasıl alacaksın?
Tabii.
Yerel seçim listeleri bu anlamda çok kritik. Çünkü bir beklenti içinde olacaktır muhtemelen delegeler ve o listeler eğer genel başkanın iradesine bırakılırsa o delegelerin,
O zaman da şöyle bir soru çıkmayacak mı ortaya? Yerel seçimleri kazanmak için mi formül üreteceksiniz? CHP'nin içini konsolide etmek için mi formül üreteceksiniz?
onu Hulki abi daha iyi bence anlatır.
Aynen söyledik ya.
<laughs>
Yani kendi içinde
B şıkkı.
Zor soruları Hulki Bey'e
iktidar
Evet.
soruyoruz.
Ben o kadar da girmiyorum.
yok.
Ama şunu görüyoruz sosyal medyada.
Ankara gazetecisi var ya bak.
Yeni bir umut dalgası yaratmaya çalışıyor CHP'ye yakın bazı gazeteciler. Melik abinin tespiti çok önemli. Bir kamuoyu baskısı değil bu. Muhalif kamuoyu baskısıyla Ekrem İmamoğlu'nu işte Kılıçdaroğlu'nu yıpratarak CHP'nin başına getirme planı olabilir. Şimdi CHP'ye yakın bazı gazetecilerin tweetlerini görüyorum. Mesela isim vermeyelim.
İstifa çağrısında bulunanlar var.
Ya şöyle yani evet, Sözcü TV'de mesela ana haberde Kılıçdaroğlu'na istifa çağrısı yapıldı mesela. Ki Kılıçdaroğlu'nun en Fatih Portakal yani en büyük destekçisi.
Aynen öyle. Fatih Portakal tabii. İyisiniz, hoşsunuz ama artık gidin dedi. Net.
Tabii. Şimdi mesela Duvar Gazetesi'nden
Yani o arkadaş sandık başında zafer işareti yapan arkadaş değil mi?
evet.
Hı.
Evet.
<laughs> Şimdi
Sandık başkanından aynı işaretle cevap veren vardı.
Yani Kemal Bey'i destekliyordu ama Hulki abi.
ama şimdi bir anti Kılıçdaroğlu, muhalif basında bir anti Kılıçdaroğlu dalgası başlayacak gibi görünüyor.
Ben bilmem.
Bakın mesela Duvar Gazetesi'nden etkili bir isim, bir muhalif gazeteci şöyle bir tweet atmış biraz önce. Diyor ki görünen o ki Ekrem İmamoğlu'nun uzun yolculuğu başlıyor. Bugün İmamoğlu işaret fişeğini attı. Şimdi bu şunu gösteriyor. Muhaliflerde yeni bir umut dalgası yaratmak için İmamoğlu'na dört elle sarılmış muhalif gazeteciler. Kılıçdaroğlu'yla olmadı. Bir 5 yıl yeni bir hikaye yazalım, bir İmamoğlu şeyi rüzgarı yaratalım çabası hemen başlamış görünüyor. Bu baskıya Sayın Kılıçdaroğlu direnir mi? Evet direnir. Delege yapısı kendi lehine. Yerel seçimlerde listeleri kendi hazırlayacağı için CHP'de böyle taşları yerinden oynatmak çok zor. Bir de parti içinde farklı güç merkezleri var. Onları hesaba katmak gerekir. Şunu unutuyoruz. Sayın İmamoğlu ile Sayın Kaftancıoğlu Oda TV'deki Müstehar isimle yazılan bir yazı üzerinden çok ciddi bir gerilim yaşamışlardı. Sayın Kaftancıoğlu'nun Sayın İmamoğlu'na çok ağır hakaretlerde bulunduğu yazılmıştı Oda TV'de. Oda TV Sayın İmamoğlu'na yakın gibi görülen bir mecra şu an.
O da cevap vermişti İmamoğlu da.
İmamoğlu
Bir kadın olarak bunu söylediğini düşünmüyorum demişti.
evet bunu söylemişti. Yani Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul özelinde de farklı Dengeleri var. Kaftancıoğlu dengesi var. CHP'de farklı genel başkan adayları var. Ben geçen gün görüştüğüm bir CHP'li üst düzey isimlerden de biri dedi ki ya genel merkezde şu an 3 tane 5 tane aday var dedi. Genel başkan adayı. Herkes farklı ekipler birbirlerini yoklamaya başladılar. Oğuz Kağan Salıcı bir güç merkezi, Faik Öztürk başka bir güç merkezi, Canan Kaftancıoğlu başka bir güç merkezi, Ekrem İmamoğlu bambaşka bir güç merkezi, arkasına muhalif medyanın etkili aktörlerini alabilecek kadar elini güçlendirmiş görünüyor. Sayın Kılıçdaroğlu partinin başında hala ben devam edeceğim diyor. Bugün Nagihan Alçı'nın yazdığı bir yazı var. O da enteresan. Diyor ki verdiği kulis bilgisinde Kılıçdaroğlu büyük bir devalüasyon ve iktisadi kriz bekliyor. En geç 2026 içinde Erdoğan'ı devireceğiz diye çalışma arkadaşlarına ve CHP örgütlerine dinamizm vermeye çalışıyor. Delege yapısı da kendisinden yana olduğu için şimdilik önünde bir engel görünmüyor. Şimdi bunlar konuşuluyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde.